Nasılsın?
İyiyim iyiyim. Biraz hastane yoğundu bugün. Yoruldum. Fırsat bulunca hemen gelip dinleneyim dedim.
Onu demiyorum. Meltem Hoca'nın yaptıklarından sonra.
Hmm. Ya ben unuttum onu. Sen de boş ver, unut. Kapat bu konuyu.
Nasıl kapatayım ki? Hala aklım almıyor. Kadın sana iftira atsın, gecemizi mahvetsin. Şimdi de acilin girişinde gördüm. Dolanıyordu öyle. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Özür dileme dedim senden.
Yok. Hayır zaten kimsenin benden özür dilemesine ihtiyacım yok.
Hah Yasemin, burada mısın? Sana bakmıştım ben de. Şu üç yüz sekizdeki hastayı bir kontrol eder misin? İlaçları verilmiş mi?
Tabii. Hemen.
Ee, Zuhal?
Şengül Hanım.
Anlat bakalım ne oldu?
Ne anlatayım Şengül Hanım?
Meltem'le Yasemin arasında ne oldu?
Bir şey olmadı. Olduysa da ben bilmiyorum.
Zuhal, <clears throat> otur. Anlat, dinliyorum.
Şimdi şöyle oldu Şengül Hanım.
Hı.
İşte biz Yasemin hastaneden arkadaşlarla Şemsiyeli kafede oturuyorduk. Meltem Hoca da oradaydı. Selçuk Hoca ile Yasemin'i yoğun bakım katında aynı odadan çıkarken görmüş. İşte imalarda falan bulundu.
Ne imaları?
Anlayın işte. Ama tabii olay tabii ki de farklıymış.
Ee?
Yasemin meğerse kimsesi olmayan hastalarla ilgileniyormuş. Selçuk Hoca'yla da tamamen tesadüf eseri karşılaşmışlar. Ama Meltem Hoca çok üstüne gitti Yasemin'in. İnanın orada taş olsa çatlardı.
Meltem nasıl böyle bir şey yapar? Konuşabilir miyiz biraz?
Hayırdır Şengül hemşire? Konu neydi?
Meltem Hocam, sen benim sorumluluğum altındaki bir hemşireye nasıl böyle ahlaksızca bir ithamda bulunabilirsin?
Ben kimseye ithamda falan bulunmadım. Sadece bir soru sordum ve cevabını bekledim.
Sen beni bilirsin Meltem ama ben de seni bilirim. İstersen birbirimizi kandırmayalım.
Karşında bir doktor var Şengül hemşire. O konuşmanızın dozunu bir ayarlayın lütfen.
Kim olursan ol, ne olursan ol Yasemin'le uğraşma. Kıza iftira atma. Burak'la aranızda ne varsa var, bizi ilgilendirmez. Ama bu konuya Yasemin'i karıştırma.
Ben kimseye iftira falan...
Neyse ne, ben söyleyeceğimi söyledim. Bu da kulağına küpe olsun Doktor Meltem Hanım. Ha buna rağmen Yasemin'le uğraşacaksan karşında beni bulursun, haberin olsun.
Ne oluyor burada?
Şengül hemşire işte. Sadece konuşuyor. Aynı senin gibi. Herkes gibi o da Yasemin hemşirenizi kolluyor.
Şengül abla?
Konuşacak bir şey yok Burak. Rahat bırakın beni.
Neyi var bunun? Ne konuştunuz?
Ne olduğu belli değil mi? Seni uyardım değil mi? Olacakları gördüm ki uyardım. Meltem'i tanıyorum. Şimdi senin yüzünden olan Yasemin'e olacak.
Abla ben bir şey yapmadım ki.
Bazen insan hiçbir şey yapmadım der ama çok şey yapmış olur Burak. Bak seni bir kere daha uyarıyorum. Lütfen diyorum, lütfen. Hareketlerine çeki düzen ver. Yasemin'e zarar verecek bir şey yapma.